Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Örümcek adamı örmeye devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda kafasını örmüştük, işlemelerini yapmıştık. Şu şekilde. Bu videomuzda da kollarını ve bacaklarını öreceğiz. Ben birer adet ördüm. Birer tanesini de sizinle beraber öreceğiz. Önce koldan başlıyoruz. Ee, kırmızı bir kısım var. Daha sonra maviye geçiyoruz. Tekrar kırmızıyla bitiriyoruz. Kırmızı ipimizde sihirli halka içine altı sık iğne yaparak başlıyoruz. Sihirli halka içine altı sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Şu şekilde ikinci sıramıza geçtik. altı tane olan sık iğnemizin hepsine çift batarak ikinci sıramızda ilmek sayımızı on ikiye çıkarıyoruz. Üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramıza geçmeden şöyle şu arkasında bir düğüm yapıyoruz açılmaması için. Üçüncü sıramızla onuncu sıralar arasında on iki sık iğnemizi düz bir şekilde artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. sekiz sıra boyunca düz ördüm. Şimdi artık mavi rengimize geçiyoruz. Renk değişimi yapıyoruz. Şöyle ikili ilmeğimin içindeyken mavi renkten geçiriyoruz. Arkada bir düğüm atıyoruz açılmaması için. Evet. Kırmızı ipimizi koparıyoruz. Daha sonra tekrar bağlarız. İkisi birlikte örmesi zor olur. Şimdi renk değişimi yapacağız artık. Yandaki ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Daha sonra düz örmeye devam ediyoruz.
Tekrar renk değişimi yaptığımız yere geliyoruz. Burada şurada ilmek kaydırma yapmıştık. Burada da artırma yapmıştık. İlmek kaydırma yaptığımız yere atlıyoruz. Artırma yaptığımız yere, şey zincir çektiğimiz yere artırma diyorum. Zincir çektiğimiz yere batıyoruz. Daha sonra tekrar düz şekilde örmeye devam ediyoruz. Mavi ipin başlangıcından itibaren on bir ile yirmi beşinci sıralar arasında on iki sık iğnemizi düz bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet, örmeye devam ederken ara ara elyaf dolumu yapıyoruz. Boyu çok uzarsa dolum yapmak zor olur. Dolum yapa yapa örmeye devam ediyoruz. on beş sıra boyunca on iki sık iğnemizi düz bir şekilde ördük. Şimdi tekrar kırmızı ipimize geçiyoruz. Aynı şekilde kırmızı ipimizi de arkadan bağlıyoruz. Renk değiştirme de bu şekilde oluyor. Daha düzgün renk geçişi görünüyor çünkü. Mavi ipimizi kesiyoruz. Kırmızıyla devam edeceğiz. Tekrar bir renk geçişini göstereyim burada. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Etrafını örmeye devam ediyoruz. Şimdi şurası ilmek kaydırma yaptığım, şurası da zincir çektiğim göz. İlmek kaydırma yaptığımızı atlıyoruz, zincir çektiğimize batıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. Kırmızı ipimizle de beş sıra boyunca on iki sık iğnemizi düz bir şekilde örüp kolumuzu bitiriyoruz. beş sıra daha örüp geliyorum. beş sıra daha ördüm. Bu şekilde dolumunu yaptım. Tamamen siz de doldurun. Biraz şu kısmını boş bırakın. Çünkü yoksa çok doldurursanız gövdeden uzakta durur. Şöyle durur. Gövdeye daha yakın durması için biraz üst kısımlarını boş bırakmamız gerekiyor. Artık şimdi bunları ilmek kaydırma yapma, yaparak birleştireceğiz. Şu şekilde şöyle renk geçişi yaptığımız yeri tam ortalayacak şekilde ayarlayalım. Bir iki sık iğne sökebilirsiniz ona göre tam ortalayacak şekilde. Bir buradan alıyorum. Bir de şu arka taraftan alıyorum. İlmek kaydırma yapıyoruz. Bir buradan, bir arkadan Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyoruz. Buradan arkadan bu şekilde dikiş dikiyor gibi birleştiriyoruz. En sonunda bir zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Evet, şu şekilde kolumuzu da tamamlamış oluyoruz. Diğer kolumuz da burada. Şimdi artık bacak yapımına geçiyoruz. Öncelikle ayak kısmını kırmızı iple başlıyoruz. Daha sonra mavi iple devam edeceğiz. Ayak kısmı için sihirli halka için altı sık iğne yaparak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kısa ipimizi çekiyoruz. İlk ilmeğimize ilmek kaydırma yapıyoruz. Şu şekilde netledim. İkinci sıramızda altı sık iğnemizin hepsine çift batarak ilmek sayımızı on ikiye çıkarıyoruz. Burada arkasına bir düğüm atıyoruz. Sıkıca açılmaması için. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramızda bir sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda on sekiz sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıramıza geçtik. İki sık iğne bir artırma yapıyoruz. Bir, iki sık iğne bir artırma. Sıra sonunda yirmi dört sık iğnemiz olacak. Beşinci sıramıza geçtik. üç sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç sık iğne bir artırma. Sıra sonunda otuz sık iğnemiz olacak. Altıncı sıramıza geçtik. dört sık iğne bir artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört sık iğne bir artırma. Sıra sonunda toplamda otuz altı sık iğnemiz olacak. yedi ile on birinci sıralar arasında beş sıra boyunca otuz altı sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz.
beş sıra boyunca düz ördüm. Şimdi şu şekilde ilmek başlangıç yerimizi şöyle tam ortalıyoruz. Buradan itibaren tam ortadan şu kısımdan ayakkabının ön kısmına gelecek yerden on sık iğne eksiltme yapacağız. on, on tane. beş bu taraftan, beş de arka taraftan yapacağız. Tam orta noktadan ikişer göz olarak sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. Bu noktaya kadar iki, dört, altı, yedi. yedi sık iğne daha örmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi artık eksiltmelere başlıyorum. Bu taraftan beş, öbür taraftan da beş, toplamda on tane eksiltme yapacağım. İkinci eksiltme, üçüncü eksiltme, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu eksiltmemi yapıyorum. İlmek başlangıç yerime kadar da düz örüyorum. Bu sırada toplamda ilmek sayım yirmi altıya olacak. on üçüncü sıramıza geçtik. on üçüncü sıramızda da ayakkabının ön tarafından dört tane eksiltme yapacağız. Bir önceki sıramızda on eksiltmeydi. Bu sıramızda da dört tane eksiltme yapacağız. Şöyle ortalıyoruz. Birinci ve ikinci eksiltmemiz buradan. Diğer ikisi de arka taraftan, toplam dört tane eksiltme yapacağız. Buraya kadar düz örüyoruz. dört eksiltme yapıyoruz. Arkaya kadar düz örüyoruz. Sıra sonunda toplamda yirmi iki sık iğnemiz olacak. dört eksiltme yapmış olacağız toplamda. Şimdi dört eksiltmemizi yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü eksiltmem. İlmek başlangıç yerimize kadar düz örüyoruz daha sonrasında. on dördüncü sıramıza geçtik. on dördüncü sıramızda da yine tam orta noktadan bu sefer iki tane eksiltme yapıyoruz. Orta noktamıza kadar örüyoruz. Daha sonra arka arkaya iki kere eksiltme yapıyoruz. Birinci eksiltme ve ikinci eksiltme. İlmek başlangıç yerimize kadar düz örüyoruz. Bu sırada toplamda yirmi ilmeğimiz olması gerekiyor. on beşinci sıramıza geçtik. on beşinci sıramızda da bir eksiltme yapacağız. Ayakkabının ön kısmından bir tane eksiltme yapacağız.
Gerisini düz öreceğiz. Evet, tam orta noktaya geldim. Şu şekilde. Burada eksiltmemizi yapıyoruz. Burada bir tane daha örelim. Şöyle eksiltelim. Evet. Eksiltmemizi yaptık. Başlangıç yerimize kadar düz örüyoruz. Bu sırada on dokuz tane sık iğnemiz olacak. on altıncı sıramıza geçtik. on altıncı sıramızda da bir eksiltme yapıyoruz. Böylelikle de eksiltmelerimizi bitirmiş olacağız. Yine tam orta noktadan bir tane eksiltiyoruz. Evet, eksiltme yerimize geldik. Bir eksiltiyoruz. Bu sıranın sonunda toplamda on sekiz sık iğnemiz olacak. on yedinci ve yirminci sıralar arasında dört sıra boyunca on sekiz sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. dört sıra boyunca düz ördük. Şimdi mavi ipimize geçiyoruz artık. Mavi iple de bacak kısmını öreceğiz. Kırmızı ipimize düğüm atıp şu şekilde kırmızı ipimizi kesiyoruz. Artık mavi ipimizle devam edeceğiz. Renk geçişi yapıyoruz. Burada bu sıramızda B L O tekniğiyle öreceğiz. Ayakkabı kısmını sanki ayrı bir kısımmış gibi göstermek için şöyle göstereyim. Şöyle bir çizgi şeklinde olacak ördüğümüzde B L O yöntemiyle, yani ilmeğin arka kısmıyla öreceğiz. Şu ön kısmına F L O, arka kısmına B L O deniyor. Biz B L O yapıyoruz. Arka kısmından aldım. İlmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve arka kısmından düz bir şekilde örmeye devam ediyorum. Şöyle şuradaki arkadaki ilmeğe batıyoruz. Şöyle arkadaki ilmeğe batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Tekrar göstereyim. Arkadakine batıyoruz. Sık iğnemizi yapıyoruz. Şu şekilde buraya değil de şu arkadakine batıyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Şöyle bir çizginin oluşması gerekiyor. Sıra sonuna kadar B L O yöntemiyle yapıyoruz.
Evet, şimdi bu renk değişimi yaptığımız yere geldik. Burası ilmek kaydırma yaptığımız, burası da zincir çektiğimiz gözdü. İlmek kaydırma yaptığımızı atlıyoruz. Zincir çektiğimiz göze batıyoruz. Daha düzgün bir renk geçişi yapmış oluyoruz bu sayede. Mavi iple yaptığımızda yirmi bir ile otuz dokuzuncu sıralar arasında on sekiz sık iğnemizi on dokuz sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Yani şu mavi ipten toplamda on dokuz sıra örmüş olacağız ve bacak kısmını bitirmiş olacağız. Bu şekilde örmeye devam edelim. Örmeye devam ederken şu ayak kısmını öncelikle bir dolduralım. Daha sonra bacağa devam edelim. İki ayağın dolumunun eşit olması gerekiyor. Birini doldurduktan sonra öbürünü de ona bakarak ona göre doldurun. Biraz fazla doldurursanız diğeri daha büyük olur. Eşit bir görüntü oluşmaz arasında. O yüzden ikisine de dikkat ederek dolum yapmanız önemli. Dolum yapıp örmeye devam ediyoruz. Şu şekilde. Şöyle biraz ayağını dolum yaptım ve iki ayağı da tuttum şöyle. Şu an benim iki ayağım da birbiriyle eşit duruyor büyüklüğü. Siz de böyle dolumu yaparken iki ayağı birbirine ölçerek dolum yapabilirsiniz. Ve bacak kısmını örmeye devam ediyoruz. Evet, on dokuz sıra boyunca ördük ve bacak kısmımızı bitirdik. Bunu bu şekilde şu tarafta bırakıyoruz. Öncelikle her zaman sol bacak örüyoruz. Daha sonra sağ bacak örüp arkadan dolanarak birleşimini yapacağız. Ee, ilk önce sol bacağı örün ve şurada bırakın. Şurası birleşim yeri. Tam orta noktaya gelecek yerde bırakın. Buradan devam edeceğiz birleştirme işlemine. So-, sağ bacağımızı ördüğümüz zaman da tam yine bu orta noktada bırakıyoruz. İkisinin birleşimini bu noktalardan yapacağız. Öncelikle sol, sonra sağ bacağı öreceğiz. Ee, eğer o şekilde yapmazsanız biri küçük biri büyük olur ve boy farkı çıkar ortaya. O yüzden bu önemli. Bir sonraki videomuzda inşallah e, gövde kısmını ve işlemelerini yapacağız. Bu bölümümüzde kol kısımlarını ve bacak kısmını yapmıştık. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya cuma saat altıda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.